Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, en iyi üç oyunu e, tanıtacağım. Öncelikle e, Explorer Lite, hemen girelim. Bu arada yanımızda düğün var, ses gelirse kusura bakmayın. Oyun böyle Minecraft tarzı. Öyle, eğer Minecraft'ı satın almak istemiyorsanız oyun var böyle. Oyunun kötü yanı survival yok. Sadece öyle bir şeyler yapıyorsunuz. Hayvan da yok. Ne menüsü böyle. Burada kitaplık var. Televizyon var. Bir sürü şey var. Ha, şu arada şu obsidian'den lav yapıyorsunuz. Toggle diyorsunuz. Hemen böyle lav. Suyu da menüde geri dedi şundan et toggle su. Böyle normal lavdan kırık taş elde edebiliyorsunuz yine. E, survival olsaydı daha iyi olurdu. Ne? Yatak var. Yatağa da yatamıyorsunuz zaten, bir karelik yatak. Buna hangi insan yatar? Şöyle uzatılmıyor da. Yok, biraz dandik olmuş ya. Minecraft'ın yerini alamaz tabii ki de. Böyle. Hemen diğer oyunumuza geçelim. Şunu kapan. Ee, Stick Hero. Duymuşsunuzdur. Yapımcısı Ketchup. Hadi bakalım. Hayır, istemiyorum kardeşim ya. Oyunu biliyoruz neredeyse çoğumuz. Böyle basılı tutuyorsunuz. Bir çubuk yapıyorsunuz. Böyle geçmeye çalışıyoruz. Anam, duvara çarpıyorum. Hop. Hop işte ben. Onları almam lazım normalde de. Hop, aldım birini. Hop. İşte çok harika. Of. Olmadı. Hemen bir kez daha oynayalım. Hop. Geldik. Ve ay. Son kez. Bu sefer son. Ah, sinek. Evet. Yapabilirim bunu. Hissediyorum ama yapamadım. Evet. Bu oyun da böyle. Ve son oyuna geçelim. Sinek var ya şimdi ya. Walking Pet. Evet. Hadi bakalım. Lan.
Bu Walking Pet'i hiç oynamadım da. İlk defa şimdi oynayacağım. Evet. Amaç ne acaba? İptal arkadaş. He. Tıklarsak gidiyor. Dur bakalım, hiçbir şey anlamadım da. Aa. Hemen gitmiyor. Ha, eşitlememiz lazım. Ha. Şöyle, şöyle. Sinek var ya. Dur bakayım, yürüteceğim seni. Sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Bir kez daha oynayalım ya, güzelmiş bu. Sağ sol, sağ sol, sağ sol, sol. Abi. Sağ sol. Ah. Sağ sol, sağ sol. Lan yürümeyi unuttum. <laughs> Lan yürürken sağ sol, sağ sol, böyle sağ sol, sağ sol. Bir dakika. Ya, ya yürü git ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ketçap oyunları sinir bozucu gördünüz zaten. Ee, beğendiyseniz beğenin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.